Arkadaşlar merhaba. Bu videoyu sizden çok gelen e, sorular için hazırladık. E, tesadüf müşterimizin şikayeti de bilgisayarım donuyor. Arızası nedir? E, şimdi beraber bunu test edeceğiz, göreceğiz. Umarım sizin için yararlı bir video olur. Bu bahsettiğimiz dit dit olan klavyeyi tanımadığından dolayı, bunun yanı sıra e, BIOS pili ondan dolayı da yapar. F bir hatasından dolayı da yapar. F bire bastığımız zaman normalde sistemin açılması lazım. Cihaz tepkisiz bir şekilde donuyor. Gerçi bu Grundig serilerinde e, bunların Fujitsu anakartı var. Bunlardan dolayı kronikleşmiş bazı problemleri var. Zamanı geldikçe, yeri geldikçe, hani gördükçe hataları o şekilde açıklamalı bir şekilde anlatırım ben size. Şimdi buna yapacağımız şeyler var. Ee, öncelikle bu gibi donma olaylarında birden çok etkili olarak birden çok donanımdan dolayı yapabilir. Tabi bunları tek tek test ederek e, sonuca gideceğiz. Yani beklemenin bir anlamı yok. Zaten dondu. Öncelikle yapacağınız işlem her neyse, her ne olursa olsun hard diskinizin muhakkak ki cihaz kendini açtı. Yani BIOS pilinden kaynaklı. İlk yapmanız gereken işlem mutlaka ki hard diski sökmeniz lazım. Hard diskin donmasından dolayı değil, ondan kaynaklı da olabilir ama eğer ki varsayım içinde bir önemli veriniz varsa, yedeğiniz varsa ee, en azından hard diskiniz zarar görmez. Çünkü birden çok yeniden başlatma yapacağınız için sürekli elektrik kesecek, elektrik yapacak, bu da hard diske zarar verir. İkinci olarak hard diski devreden devre dışı bıraktık. Bakalım bakayım donma devam edecek mi?
Bu gibi olaylarda hard disk yapar, RAM yapar, e, ekran kartı yapar. Onun haricinde BIOS'ta sıkıntı olabilir. İşlemciyle alakalı bir sıkıntı olabilir. Ama burada amaç hani en azından sizin arızanın ne olduğunu veya ne yapabilirsiniz. Oldu, sıkıntılı bir konumdasınız, acil işiniz var. En azından ufak ufak bir şeyleri bilgilemek veya bilmek, anlamak lazım. Ee, ticari bir amaçlı video değil. Sadece sizden gelen çok çok sık sorularda size cevap, cevap amaçlı bir video. Yine F bir hatası. Maalesef. Donmaya devam. İkinci seçeneğimiz ekran kartı. Bu modellerde en dandirik ekran kartını kullanıyorlar. Bu ekran kartı da üstünde fan olmadığı zaman için bazen bazı sıkıntıları veriyor. Genellikle, genellikle çipini bozuyor. Çipini bozduğundan dolayı da bu hatalar, donma problemleri olabiliyor. Ki muhtemelen donduğu zaten aşikar. Sıkıntımız halen devam ediyor. Şimdi bu modellerde bir detay daha var. Ee, bunların Ethernet girişleri, yıldırım, yüksek voltaj, bundan dolayı arıza yapıyor. Arıza yapınca harici Ethernet dediğimiz Ethernet kartları kasalara takılıyor. Bu Ethernet kartlarında da genelde donma, yani yüzdesel ihtimalle yüzde yüz, yüzde yüz demeyeyim de yüzde kırk, yüzde otuz beş bu bantlarda bunlardan dolayı da ekstra yapabiliyor. Şu anda donma işlemi devam ediyor.
Çekelim. Ethernet kartı takmışlar. Ethernet kartı takmışlar. O da çok kaliteli bir şey değilmiş ama yine de müşterinin ihtiyacına göre. Ethernet kartını da sökelim. <clears throat> Normalde sistemsel olarak biraz geç açılabilir bu Grundig'lerde ve donma problemi geçti. Ki zaten muhtemelen ekran kartı daha öncesinden bir sıkıntı yaşadığından dolayı direkt BIOS üzerinden ekran kartının test şey pardon Ethernet kartının testini yapıyor. Şimdi donma işleminin Ethernet'ten olduğunu anlamış olduk. Şimdi diğer parçalarda bir sıkıntı var mı diye tek tek onları test etmemiz lazım. Öncelikle ekran kartıyla başlayalım. Varsayım sizinkinde atıyorum Ethernet kartı yok. Yine donma problemi yapıyor. RAM denenebilir. Hani bunlar e, sizin yapacağınız bir şey değil ama en azından aklınızda belli şeylerin oluşması. Amaç hani e, bir nebze sıkıntının ne olduğunu çözebilmek. Basit şeyler. Hani e, kasa veya anakart çalışırken e, RAM'i söküp veya onun üzerinde işlem yapmaya çalışmayın. E, çünkü bu da sizin için bir sıkıntı olabilir. Malum teknik serviste olduğumuz için bizim klavyelerde böyle sıkıntılar oluyor. Ekran kartımızda da bir problem yok. Yine Ethernet kartında sıkıntı olduğundan dolayı sayma yapıyor, test yapıyor. Şimdi bir hard diski deneyelim.
Evet, yerine, tak, yerine takmanın bir anlamı yok. Yapacağınız işlem her ne olursa olsun, e, yani donanım sökerken dahi cihazın kapalı olmasına dikkat edin. İkinci bir şey şu, hard disk çok önemli. Önemliden kastım ne? Yani içinizdeki veriniz değerlidir. Yaptığınız işlem her ne olursa olsun anakartta mutlaka hard diski sökün. Onu sağlam bir şekilde muhafaza edin ki zarar gelmesin. Bazı şeylerin geri dönüşü olmuyor. Ha, bununla ilgili çalışan arkadaşlarımız var ama çok yüksek meblağlar istiyorlar. Donma problemi geçmiş oldu bu ara. Ethernet'ten de e, BIOS'tan da Ethernet ayarlarını kapatalım ki ne bu sayma olayı biraz sıkıntı. Yoksa sabaha kadar onu sayar test eder. Zaman kaybı. Tekrar söylüyorum. Bu konuyla ilgili e, genelde birçok soru soruyorlar. Yani artık telefonlarımız bazı konularda insanlar malum sıkıntılardan bazı şeyler kendileri yapmaya çalışıyor. En azından aklınızda bir ipucu olur, bir şey olur veya bunun benzeri ufak tefek şeylerde sizin yapabileceğiniz bir şeyler olur. Bu şekilde en azından size aydın, aydınlatmalı bir video olmuş olur. İkinci bir şey, şu an ben hard diskte ses görüyorum. Yani bayağı bir ses var. İyi ki ne fişini çekmişiz. Yoksa elimizde kalırdı. Arkadaşlar çözüm yolu bu. Yapacağımız işlem zaten belli. İlk önce dediğimiz gibi yani bu gibi konularda ekran kartı, RAM, varsa Ethernet kartı, bunlar biraz e, sıkıntılı.
Ondan dolayı yapar. Varsayın daha ileri girdik. Ee, anakartın üzerindeki BIOS'tan yapabilir. İşlemcinizden yapabilir. Yapar da yapar, yapar, yapar. Ama en azından aklınızda belli bir bilgiye sahip olduysa, belli bir şeyler gördüyseniz ne mutlu bize. Bu gibi videolar devamının gelmesi için beğenerek, yorum atarak bize destek olursak, olursanız seviniriz. İyi günler.